Seyrani'nin gönlü gamla yaş imiş. Benim sevdam her dertlere baş imiş. Ben gönlümü toprak sandım taş imiş. Meğer taşa tohum ekilmez imiş. Seyrani'nin güzel sözleri. Evet, Mahmut Naci'nin güzel bir sözü var. Niğdeyip sevgisiz günü ışığı, niğdeyip sevdasız aşksız maşuğu. Sevdası var eden ozanı aşığı, şairin sözü de sevgidir sevgi. Evet, Pamukkale'mizin travertenlerinin olduğu yer, UNESCO Dünya Miraslar Listesi'nde var olan ve her yıl milyonlarca insanın ziyaret ettiği Pamukkale'deyiz. Buranın oluşumu yer altında, telefon sallamayalım lütfen. Buranın oluşumu yer altında çıkan termal sularının yeryüzüne çıkmasıyla ve atmosferin oluşmasıyla oluşan travertenler oluşuyor. Ve bu muhteşem manzara dünyanın birçok yerindeki insanların dikkatini çekiyor. Birçok bölgenin, birçok coğrafi özelliği var olan bazı geçmişten günümüze eserler devam ederken birçok anılar da bununla beraber devam ediyor. Zamanında, döneminde burada yaşayan Çökelez Dağları var. Çökelez Dağı'nda yaşayan bir ormancı kızının evde kalması, fakirliğin bir yana, yoksulluğun bir yana, tabii görünüm açısından da biraz çirkin olması nedeniyle evde kalmış. Dolayısıyla kendisini rahatsız eder ve hayatını sonlandırmak ister. Kendini atar boşluğa ve bir bakar ki kendisi bu gördüğümüz Pamukkale travertenlerin havuzlarının belli böyle havuzlar var. Şöyle etrafı hafiften bir çevirirsen görürsünüz. Aşağı doğru. O havuzların içine düşer. Baygın bir şekilde kalır. Ve zamanla bu suyun içinde dururken güzelleşmeye başlar, iyileşmeye başlar. Ve burada Denizli'nin beylerinden bir tanesi buradan geçerken av esnasında o suyun içinde kızı görür, ona aşık olur ve onunla evlenir. Kime niyet, kime kısmet derler. Aslında su insanları güzelleştirdiği, sağlık, şifa verdiği bilinir. Çünkü termal suların böyle bir özelliği vardır. İşte egzama, kaşıntı, iç hastalıkları, dolayısıyla ağrılar, İşte eklem yerlerinde ağrılar gibi vücudun birçok yerlerinde birçok hastalıklara iyi geliyor. Bu da cilt hastalıklarından birine iyi geliyor. Tabii insanların devamlı insanlar güzel olmak ister, bakımlı olmak ister. Güzellik sadece cilt bakımı değil, işte giyimiyle, görünümüyle, konuşmasıyla, edebiyle, hayatıyla insanlar güzel olmak ister. Bu insanların elinde var olan bir sanattır. Güzel olmak her insanın hakkıdır. Burada Hazreti Yusuf Aleyhisselam tabii Aynen.